Zadegan Juvenile kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bu ilk defa konuşmalı bir video olacak. Bakalım belki sonrasında devamı da gelebilir. Burada arkadaşlarıma köyleri hakkında geliştirmekte oldukları köyleri hakkında taktikler vereceğim. Evet, ne kadarına zamanım yeterse o kadar köylerini inceleyip onlara taktikler vereceğim buradan. Arda ve Kadir aktif herhalde şu an. Evet, soru videoda olduğumu yazmıştım. Evet, Arda'yı ünlü edeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle başlayalım. Sedat'tan başlamak istiyorum. <clears throat> Sedat'ın profiline baktığımızda Sedat T13'ü daha yeni geçti. Gayet hero'ları iyi, iyi seviyede. Biraz daha Kraliyet Şövalyesi'ne yüklense olur aslında. Bakıyorum kara iksirini gereksiz birimlere harcadığı var mı diye de. Evet var. Kullanmadıklarını da geliştirmiş aslında. İskelet büyüsünü boşuna çıkartmış bence. Sanırım tazı dalga kavuk kullanıyor ve onun için hız büyüsünü max'a yükseltmesi güzel bir şey. Golemi 9'a kadar çıkartmasını da yani bu hero'larla anlayamıyorum. Yani gerek yok aslında. Okçu ve barbarını maxlaması harika bir şey. Bütün baktığım köylerde bunu görmek isterim. Köyünü incelediğimizde ziyaret edelim arkadaşlar. <clears throat> Evet, düzenini de ben yapmıştım arkadaşımızın. Bütün efsaneye çıkan T13 arkadaşlarımıza düzen sözü verdim. Buradan klan lideri olarak. Yükseltmeleri ara ara soruyor arkadaşımız. Gayet iyi. İyi gidiyor yükseltmelerde de. Kaya saçarları almaya başlamış. Hatta birini yükseltmiş. Şu an gayet iyi ve güzel gidiyor. Yükselen hero'su var mı? Hala kraliyet şampiyonu ayakta geziyor. Bu şekilde olmaz. Hemen onun yatıyor olması lazım. Kara iksir deposu dolu. Hemen kraliyet şampiyonu yatırmanı tavsiye ediyorum Sedat sana. Evet, bir diğer arkadaşımıza bakalım. Yasin arkadaşımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar bütün TH13 olup köyleri <clears throat> ve hero'ları normal seviyede olan, öncelikle şöyle göstereyim. Yani 50, kral 50, kral 65.
Büyük koruyucusunu görüyorsunuz. Kraliyet şövalyesini görüyorsunuz. Yani normal seviyede olan arkadaşlarımızı Efsane Ligi'ne davet ediyorum. Yani aslında biz bir kupa klanı değiliz ama Efsane Ligi'nde arkadaşlar bu seviyede olan arkadaşlarımız rahat ediyor. Yani biraz Efsane Ligi'nde olmanın ayrıcalıkları var. Hani gösteriş babında değil ama yani biraz daha rahat ediyorsunuz orada. Biraz daha rahat takılıyorsunuz. Bu seviyede olan şeyleri, heroları bu seviyelerde olan arkadaşlarımıza kesinlikle tavsiye ediyorum. <clears throat> Bakıyorum arkadaşlar. Evet, Kraliyet Şampiyonu yatıyordu yine Yasin arkadaşımızın. Profiline bakalım tekrar şöyle bir. Gayet iyi. Direkt okçusunu <clears throat> maxlamasını isterim buradan. Onun dışında gayet iyi gidiyor arkadaşımız. Kuşatma makinelerini zaten maxlamak üzere. Güzel. Gayet güzel profili arkadaşımızın. İncelediğimizde de evet, bu düzende bayağı uğraştırmıştı beni de. Gayet iyi. Ben yükseltmelerde arkadaşlar öncelikle <clears throat> savunma birimi yükseltecekseniz ilk önceliğiniz hava ve karayı vuran birim olmalı. Yani top veya hava. Böyle bu şekilde değil ve ya da hava savunması direkt sadece hava. İlk önceliğiniz havayı ve karayı vuran birlik olmalı. Güzel. Evet, geçiyoruz bir diğer arkadaşımıza, Rammo arkadaşımıza. Ziyaret ediyoruz. <clears throat> Ramazan'da aramıza katılalı bir ay falan oluyor herhalde. Ramazan koruyucun berbat durumda kardeşim. Koruyucuya bir yüklenmen lazım. Kralın da bayağı bir geri kalmış kardeşim. Kraliyet şampiyonu gayet iyi. İyi güzel seviyede ilerliyor. Sonrasında okçu ve barbarını maxlamanı isterim senden. Sanırım pek cadı kullanmıyorsun ama cadıyı da maxlarsan güzel olur. Gerçi bu kaya saçarlar geldikten sonra cadının bayağı bir değeri düştü. Vuruş gücü falan <clears throat> düştü sanırım. Pek fazla bir işe yaradığını görmüyorum. Ben de cadı saldırıları yapan biri olarak. Köyünü incelediğimizde arkadaşımızın normal. Yani bir efsane liginde olabilecek bir T13 konumunda. Güzel. Herolarına bakıyorum, yatan var mı? Hala koruyucusu geziyor. Böyle olmaz. Kralı geziyor. Böyle olmaz kardeşim. Bunları yükseltmen gerekiyor. Bunların hepsi yatıyor olması lazım. Evet, bakalım diğer arkadaşımıza. <clears throat> Peker. Evet, Peker de benim akranlar arkadaşlar. Bu arada yaşım 31. Adım Ali. Ali Erman.
Mersinliyim ama İstanbul'da yaşıyorum. Peker'de pek kötü sayılmaz. Peker'de gayet güzel ilerliyor. Önce profiline bakalım. <clears throat> Evet, hero'ları yakıyor zaten. Kralı da biraz geri bırakmış ama onu da yetiştirir. Gayet güzel profilde. Ama okçu ve barbarına baktığında yine çok yerlerde görüyorum. Onun bir an önce max olması çok önemli arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız da kesinlikle söyleyeyim. Bu askerleri kullanmasanız bile okçu ve barbar kralınız, kraliçeniz kullanıyor zaten. <clears throat> Köyünde baktığımda gayet iyi ilerliyor arkadaşımız. Evet, yükseltmeler devam ediyor ve hiçbir sanırım inşaatçısı da boşta değil. Bu arada arkadaşlar 6. inşaatçıyı almakta çok geride kalmayın. Yani bir an önce 6. inşaatçıya abanın derim. 6. inşaatçı biraz uğraştırıyor almak. Ben de yan köyle pek ilgili alakadar değilim aslında ama <clears throat> ilerleyen seviyelerde daha da çok lazım oluyor. O yüzden ben de 6. inşaatçıyı da alalı bir ay falan oluyor. Ve herkese de tavsiye ederim. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Fırat arkadaşımızın profilindeyim arkadaşlar. Aynen hero'ları yakıyor arkadaşımızın. Bu arada Fırat uzun zamandır bizimle klanda. Şöyle diyeyim sizlere. Fırat köy belediyesi 9 iken ben köy belediyesi 8'dim arkadaşlar. Şu anda pek aramızda aslında fark yok. Biraz duvarlarımız fark ediyor. Şöyle göstereyim. <clears throat> Evet. Fırat arkadaşımız da dediğimiz gibi okçu barbarları maxlamış hemen. Profili gayet iyi. Gayet güzel arkadaşımızın. Köyünü incelediğimizde de zaten sanırım bir kralı yatması gerekiyor ve o da yatmıyor. Onu da yükseltir. Zaten dedik gibi max'a yakın köyler bunlar arkadaşlar. Sonrasında şimdi geçiyoruz. Cahit abimizin köyüne bakalım. Profiline bakalım öncelikle. Cahit abimizi de zaten aynı okçu barbar yükseltmesi gerekiyor. Hero'larına baktığımızda kral bayağı bir geride kalmış. Diğer hero'ları normal seviyede arkadaşlar. Diğer birlik askerlerine baktığımızda da askerleri de gayet, ya zaten en son güncellemeden sonra yeni seviyeler geldi birçok askerlere. Ondan dolayı birçok asker max gözükmüyor arkadaşlar. Bende de öyle zaten. <clears throat> Serhat arkadaşımızın köyüne bakalım. Serhat da uzun zamandır bizimle. Saygılı ve efendi bir arkadaşımız o da. Bir kardeşimiz.
Serhat'a da aynı şekilde arkadaşlar önerdim Efsane Ligi. O da yavaş yavaş Efsane Ligi'ne doğru geliyor. Bu şekilde bu hero'larla takılabilir Efsane Ligi'nde ve rahat eder. Hero'ları bu Serhat arkadaşımızın da düşük. Bir an önce yükseltmesini tavsiye ederim. Kral ve koruyucu yerlerde kardeşim. Onu bir ayar vermeni rica ediyorum senden. Aynı şekilde okçu ve barbarın max'la olması gayet iyi ve gayet güzel olacaktır. Köyünü ziyaret edelim arkadaşımızın. <clears throat> Evet, bu köy düzenini ben de kullanıyorum arkadaşlar. Kupa düzeni için gayet iyi ve gayet kupa getiren bir düzen. Fullendiği çok nadir oluyor. Arkadaşımızın savunmaları bayağı bir geride. Duvarları çok yükseltmiş ama savunmalar çok geride bırakmış. Savunmalara da abanması gerekiyor arkadaşımızın. Çok kötü durumda da değil. Düzelebilecek durumda. Evet, sonra sıradaki bir arkadaşımıza bakalım. Deli Yürek, Deli Yürek. Bu Alper arkadaşımızın yan çarları. <clears throat> Onun Alper çarına bakarız. Yusuf Bey'e bakalım. Yusuf da klanda uzun zamandır bizimle arkadaşlar. Yani uzun bir zamandır güvendiğim, saygı duyduğum bir kardeşim. Önce profiline bakalım. Aynı şekilde Yusuf'a da Efsanevi ligini önerdim. O da yavaş yavaş yukarılara doğru geliyor. Bu köyle de kaldırabilir zaten. Şimdi hero'larına baktığımda fena değil. Sadece koruyucusunu çok geride görüyorum. Yani aynen çok geride. Onun dışında okçusu çok ezik durumda. Okçuya bir yükseltmeyin gerekiyor kardeşim kesinlikle. Onun dışında askerlerin kötü durumda değil. Diğer şu kuşatma birimlerini açarsan bağışlarda falan çok işine yarayacaktır. Köyünü incelediğimizde de bakıyoruz. Köy arkadaşlar bayağı bir yer kapladığı için araları görmekte biraz sıkıntı oluyor. Evet, okçusu yatıyor. Okçu kraliçesi yatıyor arkadaşımızın. Koruyucusunu göremedim hala. Evet, koruyucusunu hala yatırmamış. Yusuf Bey kardeşim, koruyucuya biraz abanmanı istiyorum senden. Peki işte arkadaşlar bu arada yan köylere bakmıyorum. Bu diğer inşaatçı üstüne. Orayla pek ilgilenmiyorum. Uğraşmıyorum açıkçası. Ama 6. inşaatçıyı almak için uğraşmanızı isterim.
Evet, geçelim bir diğer arkadaşımıza. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımız son arkadaşımız olsun. Bir diğer videomuzda da diğer arkadaşlarımıza yer vereceğim inşallah. Evet, Alper arkadaşımızı inceleyelim. <clears throat> Sanıyorsam Alper arkadaşımız bu arada bir asker, rütbeli bir asker görevinde. O da arada gelebiliyor, ara sıra gelebiliyor. Genelde akşamlar aktif olabiliyor o da. Klanın yaş kesimi yüksek seviye olduğu için, yani yüksek yaş kesimi olduğu için klan arkadaşlar genelde akşam aktif bir klanız. Bunu söyleyeyim buradan. Köy incelemesinden sonra arkadaşlar bir duyurum olacak buradan. Bütün izleyen arkadaşlarımıza da iyi bir duyuru olur inşallah. Evet, Alper arkadaşımızın köyüne geldiğimizde hero'ları gayet iyi durumda. Diğer çarlarında pek zaten bu çarından farkı yok. İyi savaşıyor, iyi savaşçı. Barbar ve okçusunu ezik görüyorum hala bu arkadaşımızın da. Yükseltmesini tavsiye ederim. Kesinlikle. Onun dışında pek bir eksik de yok yani. İlerliyor. Lazım olan askerleri zaten yükseltmiş. Lazım olmayanları da geride bırakmış normal olarak. Evet, ziyaret ediyoruz arkadaşımızı. Evet, köyüne de geldik. Gayet iyi durumda. Duvarları iyi durumda. Hero'ları zaten iyi durumda. Yani bu seviyeye gelmiş bir arkadaşımız zaten oyunu biliyordur. Oyunu artık çözmüştür ama Okçu ve Barbar o kadar geride bırakmalarını anlayamıyorum. Evet arkadaşlar, klana dönelim tekrar. Evet, klan açıklamamızı göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle her zaman söylediğim gibi saygı göstermeyen saygınlık göremez, yani budur. Saygıya dair anlayışımız budur yani. Sonrasında lige katılmak isteyen TH11 ve TH12 arkadaşlarımıza, kardeşlerimizi, kardeş klanımız olan Komando klanı 15 level Usta 2 liginde bu arkadaşlarımız bizlere söylediler, böyle böyle biz bir lig kadrosu oluşturacağız. T11 ve T12 arkadaşlarımız bize gelebilir, bizim kanalımızda yapabilir dediler. Biz de hay hay dedik. Burada duyurmuş olalım bu arkadaşlarımıza.
Ve arkadaşlar biz sadece T13 alıyoruz lige max olarak veya max'a yakın. Onun dışındaki arkadaşlarımıza da bu şekilde kardeş klanlar vasıtasıyla onlara da lig fırsatı tanıyoruz. TH9 ve TH10 arkadaşlarımız için de Legend Yenilmez klanımız, Yasin arkadaşımızın klanı. Onlara da orada 6 level lig yapma fırsatı tanıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buradan herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu arada akşam oluyor burada. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir kusurumuz, yanlışımız olduysa affola. İlk defa arkadaşlar bir konuşmalı video çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Sağlıcakla kalın diyorum.